Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy parlamentoda gerçekleştirdiği konuşmasında Kiev'in NATO'ya katılması için şartsız davet edilmesini de öngören beş maddelik zafer planını açıkladı. Vladimir Zelenskiy parlamentoya seslendi. Konuşmasında Rusya Savaşı'ndaki gelişmelere değinen Zelenskiy bir kez daha Kuzey Kore'nin Rusya'ya verdiği desteğe değindi. Kuzey Kore'nin Ukrayna'ya karşı savaşta fiilen Rusya tarafında yer aldığını kaydeden Zelenskiy, Kuzey Kore'nin Rusya'ya silah ve asker desteği verildiğini doğruladıklarını sözlerine ekleyerek, İstihbarat servisimiz Kuzey Kore'den Rusya'ya sadece silah gönderilmediğini, aynı zamanda insan da gönderildiğini tespit etti dedi. Zelenskiy ayrıca beş maddelik zafer planını da açıkladı. Zelenski'nin parlamentoya hitabında açıkladığı zafer planı, Kiev'in NATO'ya katılması için şartsız davet edilmesini, Ukrayna'da nükleer olmayan stratejik bir caydırıcılık paketi oluşturulmasını, aynı zamanda Avrupa'daki bazı A B D güçlerinin yerini Ukrayna birliklerinin almasını ve Kiev'in müttefikleri arasında ortak savunma ve kritik Ukrayna kaynaklarının kullanımı konusunda bir anlaşma yapılmasını öngörüyor. Maddeleri tek tek açıklayan Zelenskiy, ilk madde NATO'ya davet, ikinci madde savunma, zafer planının üçüncü maddesi caydırıcılıkla ilgili, dördüncü madde stratejik ekonomik potansiyel, beşinci madde savaş sonrası dönem için tasarlanmıştır ifadelerini kullanarak beşinci maddenin içeriğine dair bilgi vermedi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy yarın Avrupa Konseyi toplantısında zafer planını sunacak.